Bir Bilen Bir Pişiren'e hoş geldiniz. Ben Türev Uludağ.
Ben Ebru Erke.
Bu hafta Eceabat'tayız.
Evet, Türev, İstanbul'un hani taşı toprağı altın derler ya, e, Çanakkale bölgesinin de taşı toprağı bereket. Sana bu kadarını söyleyeyim. <laughs> Bu bölüm için galiba yeterli.
Ben de seninle aynı fikirdeyim.
<laughs>
Gelirken çok güzel manzaralarla karşılaştık. Bakalım yiyeceğimiz yemekler de aynı şekilde olacak mı?
Değil mi? Evet, hadi gel başlayalım.
Hadi başlayalım. Bağ bozumunun da içinde bulunduğumuz aylara başka bir güzellik kattığı muhakkak. İçinde türlü türlü meyve sebze bulunan, üstelik de mutfağa yürüme mesafesinde bir bostana sahip olmak tüm şeflerin hayali.
E, yemekleri hak etmek için biz de biraz çalışalım istersen.
<laughs> Önce çalıştıracak değil mi? Doğru.
<laughs>
<laughs>
Hakan şefim, merhabalar.
Merhaba.
Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Sağ olun, sizler nasılsınız?
<laughs> İyiyiz biz de.
Hoş
Teşekkür ediyoruz.
Nasılsın şef?
geldiniz, hoş geldiniz. Sizleri görmek çok güzel. Sağ olun, sizler nasılsınız?
İyiyiz.
Teşekkürler, biz de iyiyiz.
İyiyiz biz de. Nasıl gidiyor? Neler var bu mevsim? Böyle her mevsim ayrı bir heyecan burada, değil mi tarlada?
Kesinlikle, ama şu an e, en verimli, en güzel zamanı. Bahçemizde en az elli altmış çeşit sebzemiz, meyvemiz var. E, çok verimli bir zamanda geldiniz.
O,
Hoş geldiniz tekrar.
Oh.
o zaman birazcık toplayalım.
Evet, hak etmek gerekiyor.
<laughs> Tamam.
Hadi.
E, ben sepetlerimizi alayım buradan.
Tamam.
Tamam.
Sadece bağların arasındaki geniş bostan değil, yakın mesafedeki çiftliklerden gelen ürünler de Hakan Şef'in mutfağının en büyük kozları.
Burada soframızda yine balığın yanına kullanacağımız çıtır pırasalarımız.
Oo.
Rokamız var.
Çıtır pırasa şey daha olgunlaşmadı tabii.
Evet, aynen.
Onun için değil mi şu şeyleri?
Aynen, olgunlaşmadan topluyoruz. Ee, ki o aromalar çok dağılmıyor. Daha konsantre, daha güçlü bir pırasa e, şey yapmak için.
Hı hı. Toplayalım mı?
Tabii tabii. Böyle.
Aa, taze soğan gibi şey halleri değil mi?
Evet. Evet, evet, evet.
İlk halleri.
Aynen doğru.
Baksana şuna.
Evet.
Evet, e, havucumuz da burada.
Oo.
Servis öncesi böyle topluyoruz.
Bayılıyorum bu yeşiliyle olan görüntü.
Koyalım istersen usta.
Bu yeşillikli görüntüsü çok güzel.
Şöyle havucumuz.
Evet.
Evet.
Bu arada semizotu da alalım. Bunu da serviste kullanacağız.
Olur.
Hı hı.
En çok ben çalışıyorum.
Şöyle.
Yes şef.
<laughs>
<laughs>
Rokamız var. Gördüğünüz gibi.
Oo, çok güzel.
Çoğu da bunların.
Hayır şey böyle görmüyoruz. Her yerde bir ot bir şey çıkıyor ya, görmeden yürüyoruz.
Ha, aynen.
<gasps> Bunları ben alayım.
Bunlar da tamamı e, gördüğünüz gibi yabanidir de.
Of, ay nasıl koktu Türev. Şu kokuya bakar mısın?
Oh.
Ve acı belli ki kokusundan hafif acı bir
Evet.
Makbuli de
roka bu.
Evet.
acı, evet. Ee,
Acı roka. Çok çok güzel. Çıtır çıtır.
böyle ilerleyelim, taze baharat alalım.
Tamam.
Yine yemekte kullanacağız.
Hakan Şef, kendi bahçesinde yetiştirdiği yerli tohum domatesleri çiftliklerden gelen sütle yine kendi yaptıkları farklı peynir çeşitleriyle birleştirerek misafirlere sunuyor. Kıskaçsız deniz kabuklusu karavida ise bölgenin en lezzetli ve mutlaka denenmesi gereken kabuklularından biri. Bahçeden topladığımız ürünleri sağ olsun Hakan şefimiz çok güzel bir şekilde yapmış. Sence de öyle görünmüyor mu ya yemekler?
Vallahi öyle görünüyor. Böyle bir sustum bakıyorum şimdi. Neyi nereye kondurmuş?
<laughs> Evet.
Hangi sebze nerede? Yani tam işte sıfır kilometreyi şu anda yaşıyoruz. Sıfır kilometre yani topladık, geldik,
Evet, doğru.
Evet.
Gerçekten de öyle.
mutfağa girdi. Değil mi? Ama bu sistem de hep böyle dönüyor zaten.
Evet. Evet, gerçekte de bizim e, çalışma şeklimiz de bu. E, bahçeden topladığımız ürün minimum e, iki gün içerisinde e, tüketilmek zorunda.
Ee, Türevcim sen ondan aldın, ondan, <laughs> ondan tam. <laughs> Afiyet olsun. Dur. Ama şu çok iyi görünmüyor mu ya?
Evet, çok iyi görünüyor.
Karavida ve karavida da zaten her yerde olmuyor.
Hı hı.
Evet, boğazın ıstakozu olarak geçiyor.
Evet.
Evet, ben sana buradan servis edeyim mi?
E,
Çok sevinirim.
Ay.
Of.
diğer bir ismi de böcek. Karavida da deniyor, böcek de deniyor.
Of.
Hemen sana
Yanında da e, damıttığımız tereyağımız var. Aroma olarak çok güçlüdür.
şöyle yapıp herhalde değil mi vereceğiz?
Evet, kesinlikle.
Gel.
Oh.
E, onun hakkı odur.
Hakkı budur yani bunu.
<laughs> Hakkını veririz.
Kesinlikle, kesin,
<laughs>
Evet, evet.
kesinlikle.
Bunu yağ batırmadan.
Bizim burada mutfakta yapmak istediğimiz şey de ne kadar sade o kadar güzel.
Hmm.
Ee, ürünleri çok e, ana yapılarını bozmadan en saf haliyle, ham haliyle nasıl servis edebiliriz? En lezzetli şekli nasıl olabilir?
Karavida çok güzel.
Karavida çok güzel. O tereyağın o güçlü aroması inanılmaz.
Tereyağıyla. Kalamar. Türev, gerçek kalamar yemeyi özlemedin mi?
Yani biz bence şanslıyız birazcık seninle. Çünkü seyahat ettiğimizden dolayı e, birazcık bu konuda şanslıyız ama İstanbul'da gerçek kalamar yemek çok zor.
Evet. Yok, yok. Yani hep ithal kalamar.
Çok zor. Evet.
Ee, hatta tabii anlamayanları da e, işte mekanlarda yerli kalamar diyorlar ama hepsi aynı boy, kocaman.
Evet. Aynen.
Asla bir kere yerli kalamar öyle olmaz. Ee, onu buradan da söylemiş olalım. Yani küçük küçük, irili ufaklı oluyor ve tadı gerçekten çok bambaşka. Yani yerli kalamarın tadını bilmeyen o kadar çok insan biliyoruz ki e, yemekten anlıyorum diyen ya da şey yapan ama bulunmuyor. Çok az bulunuyor artık.
Kesinlikle.
Evet.
Çok azaldı.
Yani bunu da biraz az önce söylediğiniz gibi e, bunu tedarik eden e, kişilerle birazcık samimi olmak,
Hmm.
Hı.
Evet.
onlarla aranı iyi tutmak, e, hak ettikleri ücretleri ödemek de bunu tamamlıyor.
Hı.
Metnini duyduk. Şöyle alayım ucundan.
Tabii tabii. Ben seni bekliyorum.
Hayır.
Çok nezaketli olduğum için.
<laughs>
<laughs>
Yine e, fermante üzüm suyu kullandık sosumuzda.
Hı hı.
Hı hı.
E, yanında manda kaymaklı pırasamız var, çıtır pırasa.
Hı.
Hmm.
E, levrek olta levreğidir. Bildiğiniz üzere şu an av yasağından dolayı e, büyük tekneler açılamıyor.
Hı hı. Hı hı. Yani.
Şefim sana da çok iş düşmüyor yani bu kadar el malzeme varken değil mi?
<laughs>
Öyle olacak. <laughs>
Bence öyle, bence öyle
Kesinlikle işimiz kolay.
Yani işin çok kolay.
değil aslında. Bence bu malzemeyi iyi işleyebilmek çok daha önemli.
<laughs> İyi işletmek. Ya tabii bunu bozduğun zaman yazık.
Evet. <laughs> Aynen
Hani
İşte burada aslında bütün
öyle.
gerçekten yazık.
çabamız e, bu kadar değerli ürünü bozmadan, zarar
Evet.
Evet, evet.
vermeden nasıl servis ederiz?
Evet.
Çünkü e, çiğ halini bile verseniz misafire, ki var, öyle buzun üzerinde servis ettiğimiz zamanlar oluyor sebzeleri.
Evet. Hı hı. Hı hı.
E, zaten ürün kendi kendine de e, kendini anlatabiliyor.
Ya bu nasıl bir güzelliktir?
Ah.
E, bebek kabak, kabak çiçeğiyle beraber o.
Bu nasıl bir güzelliktir? Hemen şöyle veriyorum.
E, içine ricotta peyniri hazırladık. Taze ricotta peyniri.
Aa. Hı.
Onunla doldurduk.
Hemen hatta şu süslü kısmını sana
E, paneleyip,
Olur.
veriyorum.
Çok teşekkür ederim.
Şöyle.
paneleyip e, şey yapıyoruz ve servisten bir iki saat evvel topluyoruz bunu.
Hı.
Özellikle çiçeği sönmemesi için, kapanmaması için.
Hı hı. Hı hı. Şahane.
Domates sosla, fesleğenli domates sos ve siyah sarımsaklı servis ediyoruz.
Hı hı.
Ara ara çok ender de olsa pazarda bulunuyor değil mi? Üstünde çiçeği olan küçücük.
Hı hı. Hı hı.
En son Alaçatı'da da görmüştük seninle. Çok güzel. Bunun şeyinde dış kaplamasında ne kullandınız?
E, un, yumurta ve e, Japon ekmek kırıntısı.
Hı.
Hı, tamam.
Peki şefim tatlı yok mu?
Tatlı tabii ki var. Ellerimle hazırladım sizin için.
<laughs> Tamam o zaman <laughs> hadi
Hadi onu alalım.
Ya biz mutfak olarak hep e, Türk damak tadını ön planda tuttuk.
tatlıyı alalım. Hı hı.
Ama bir ürün var ki e, çok güzel bir ürün, çok beğendiğim bir tatlı. Onu hazırladım sizin için.
Tamam.
Tamam, hadi bekleyelim.
Bekleyin.
Vay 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 vay.
Şefim. <laughs>
<laughs> Çok güzel görünüyor.
Evet.
İnsanları nasıl mutlu edeceğini biliyorsun.
Kesinlikle
<laughs>
Ya.
e, bizim de çok sevdiğimiz bir e, tatlımız.
Aha.
E, taze meyve topladık.
Geleneksel, geleneksel tatlımız krem brûlée.
E,
<laughs> Aynen.
<laughs> Hayır, hep alıştık ya bizim
aslında e,
Gelibolu Yarımadası'nda krem brûlesiz bir gün daha geçmiyor.
geleneksel. <laughs>
<laughs>
e, biz de sizin gibi düşünüyoruz.
Evet, o kadar yerel yaparken şimdi ne oldu?
Aynen. Çok böyle e, e, ürün çok güzel.
Niye krem brûlée'ye döndük?
Tattıktan sonra sizler de hak vereceksiniz. Taze şeftali ve e, taze sütle yapıyoruz.
Şuradan da erimeden alalım.
Hı.
Dondurmamızda e, manda sütünden hazırlıyoruz.
Hmm.
Dönem dönem değişiyor. Çilek, şeker, e, süt ve yumurta beyazından başka hiçbir şey yok içerisinde.
Çok güzel. Ben meyveli dondurma pek sevmem.
Tamamen doğal. E,
Hı. Evet.
Çok güzel.
taze meyveyle hazırladığımız için. E, orman meyveleri falan da kendi bahçemizden geliyor bu arada. Ahududu, gojiberi, e, yaban mersini tamamı ektik.
Hı hı. Hı hı hı. Goji beri de ektiniz mi?
Gojiberi de ektik. E, frenk üzümü tamamı kendi bahçemizden geliyor.
Hı hı.
Şeftalili hazırlıyoruz bunu.
Çok yakıştırıyoruz. Şeftali de yine kendi yetiştirdiğimiz şey, ağaçlarımızdan.
Hı hı. Yo, çok güzel olmuş. Tam kıvamında hepsi.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederiz.
Her şey için çok teşekkürler. Çok güzel bir yemekti.
Ayağınıza sağlık.
Ellerinize sağlık.
Bizim için de büyük keyifti sizleri burada ağırlamak.
Ellerinize sağlık. Sağ olun. Çok teşekkürler.
Hoş geldiniz tekrar.
Her zaman olduğu gibi bölgeden topladığımız tazecik malzemelerle birlikte İstanbul'daki mutfağımızın yolunu tutuyoruz. Elimde bu kadar iyi malzeme varken sanırım bu bölümde hazırlayacağım yemekler beni fazlasıyla mutlu edecek.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Merhaba.
Merhabalar.
Merhabalar efendim.
<laughs> Hoş
Nasılsınız?
<laughs> Teşekkür ederiz.
geldiniz.
Hoş bulduk, sağ
Siz
<laughs>
olun.
nasılsınız?
İyiyiz, çok iyiyiz. Açız.
Şöyle alalım sizi. Öyle mi? Ay şahane.
Ha, ortaya mı geçeyim? Ne yapayım?
Yok biraz şöyle alalım birazcık.
Şöyle, peki, okey, tamam.
Evet evet.
Şöyle.
E, şahane. Aç geldiyseniz oh ne güzel.
Açız işte yani. Bana dediler ki aç gelin dediler.
Doğru adresesiniz.
Ben de dört gündür yemek yemiyorum.
<laughs> O derece.
<laughs>
O derece açız.
Biz bu hafta Çanakkale Eceabat'a gittik.
Of, çok iyiymiş.
Orada böyle çok güzel deneyimler edindik.
Gerçekten çok iyiydi bu arada.
Evet, çok keyifliydi.
Vallahi.
Evet, evet, evet.
Ee, hani Çanakkale mutfağına dair bir şey biliyor musun dersen hayır bilmiyorum.
<laughs>
Çok cahilim bu konuda.
<laughs> Estağfurullah.
Tamam, şimdi ben mutfağa gireceğim.
Ama
Tamam.
Mutfakta size harikalar yaratacağım.
evet.
Ellerinize sağlık şimdiden.
Çok iddialı oldu yalnız, farkında mısın?
Tabii, <laughs> öyle.
İddialı bir açılış oldu. Biz, ben de sizi hemen şu şef masasına doğru alayım.
O zaman gideyim.
Sohbete başlayalım.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım, hayırlı olsun.
Öncelikle bezelyeli humus yapıp üzerine kızarttığımız pancarları yerleştirdik. Acı yağ ve yeşil yağ ile renklendirdik. Çanakkale domateslerinden sos hazırlayıp üzerine deniz levreği kızarttık.
Yosi hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasıl?
Yüksek enerjinle.
Yok estağfurullah ya.
<laughs> İyi ki geldin.
Şey, yemek olunca olayımız farklı oluyor bizim. <laughs>
<laughs> Ne güzel. Düşkünsün yemeğe o zaman.
Ya ben e, seviyorum ya. Yani hatta şöyle söyleyeyim, yumuşak karnı benim yemek konusu.
Oh, oh şahane.
E, diyet yapma konusunda disiplinsiz bir adamım. E, demin içeride onu söylüyordum yani hani evet tamam et çok önemli bir şey. Fakat hani et yemesem de olur ama hamur benim olmazsa olmazım.
Hamur, ay. Ay hepimizin galiba en büyük şeyi, hassas noktası <laughs> hamur.
Yani e, çok fena. Evet yani seviyorum ben hamur işi seviyorum. Börekti, çörekti bilmem neydi. E, gırtlağımdan da çok da o keyfi de e, ötelemek, ertelemek istemediğim için haftanın altı günü spora gidiyorum.
Değil mi?
Ya spora gidip ya evet ben bunu hak ettim diye yiyorum.
Rahat yiyebilmek için spor yapanlardansın sen de.
Ama sonrası tabii tabii sonrasında da ya abi iki saat önce mekik çekerken ağlıyorduk.
<laughs>
Yanlış mı yaptık acaba <laughs> diye.
Ya biraz insan tabii kontrol etmek zorunda hissediyor öyle olunca.
Ya evet tabii tabii. Tabii yani muhakkak yani aşırıya kaçmamak gerekiyor esasında ama, ama yemekte ben mesela hani şöyle söyleyeyim.
Evet ama olmuyor.
Evet yemek için yaşamıyorum. Yaşamak için yiyorum. Hayatta kalmak için yemek yiyorum. Ama yemek yer, yemek yerken de benim için o yediğim yemeğin bir keyif olmasına dikkat ediyorum.
E ne güzel.
Baklava hamurunun arasına yaptığımız fıstıklı peynir helvasını yerleştirdik. Üzerine tabii ki fıstık ekledik.
Almanya'da oyun yaptık biz iki sene önce. Haldun Dormen, ben, Şebnem Özinal falan hep beraber Ruhsar Öcal.
Hı hı.
Oyun bitiyordu mesela, şimdi yurt dışında oyunlar böyle yedi buçuk gibi başlıyor. Böyle dokuz buçuk on gibi bitiyor oyun falan. E, nereye gidiyoruz yemeğe?
Ne yiyoruz?
Akşam nerede yiyeceğiz falan durumu oluyordu.
<laughs>
Hani sanki hani oyun oynamak için gelmedik de oyun bahanesi yemeğe geldik falan gibi bir durum oluyordu.
E, bu, bu vesileyle herhalde bayağı bir şey yaptın değil mi? E, gezdiğin yerlerde de yemek kültürüyle ilgili.
Tabii tabii tabii. Yani ben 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 biraz yani şimdi ben motosiklete de biniyorum.
En çok nereyi seviyorsun o anlamda? Hı hı.
Motor motorla uzun yollar da yapmayı seviyorum. Ee, ben deniz ürünü falan çok seviyorum. İşte bir Hırvat turu yapmıştık mesela.
Ay efsane değil mi? Yani Hırvatistan sahilleri.
O Dalma, da, o, yani o, o Budva, Kotor, işte Hvar adası falan filan böyle.
Of, müthiş kabuklular.
Ya ahtapot var mı diyorsun? Ahtapot geliyor böyle bir tane bacağı kolun kadar. Yani hani bitiremiyorsun, hani kalanını ne yapayım?
Değil mi?
Kışın atkı niyetine kullanırım herhalde ben bunu falan diyorsun. E, Norveç'e gittik mesela. Ta Nordkap'a, kuzey kutbunun, kuzey yarımkürenin en uç noktasına kadar gittik.
Hı hı.
İşte kutup e, dairesine gittik falan. on iki on iki Ağustos'tu, sulu kar yağıyordu Kuzey Kutup Dairesi'nde.
Vay vay.
Ya dedik ne yiyeceğiz, buraya kadar geldik. Efendim dediler burada hani geyik eti çok meşhurdur bizim, özellikle yetiştirdiğimiz geyikler var bunun için falan.
Hı hı.
Onu yedik tabii ki.
Sevdin mi?
Enteresan, daha önce yeme, evet, daha önce yememiştim.
Evet evet evet. Geyik.
Ne yalan söyleyeyim, ilk defa yedim. Güzel bir etti, iyi bir iyi marine edilmiş.
Değişik, evet. Vay vay vay.
Peki başka neler yedik? <laughs>
Oo işte.
<laughs> Efendim yemek
Evet.
Evet.
Nedir abi bu?
demişken, ay ne kadar güzel görünüyor bu türev.
Ya hemen anlatacağım.
Ellerine sağlık.
Neler neler.
Balık dediniz ve işte vay.
Aa tabii bir dakika, Çanakkale falan deyince böyle sardalya
Ee,
Aa ne güzel olmuş bu.
mardalya falan filan mı mevzusu?
neler neler. Şimdi hepsini anlatacağım.
Oo.
<laughs>
<laughs> Gel Türev.
Şimdi bir şey söyleyeceğim, bir dakika. Şimdi bu bir komple menü mü abi? Hani tatlısından mezesine, yani başlangıcına ana yemeğine gibi bir şey mi?
Aslında öyle kurguluyor.
Evet, evet.
Çok iyiymiş.
Ya <laughs> hemen
Buyurun, buyurun.
Buyurun Türev Bey.
anlatıyorum. Biz orada e, hatırlıyor musun pancar, içerisinde peynir, yanına bezelyeli humus, e, bir üçlü yemiştik.
Aa evet. Evet. Hı hı.
E, biz onları birleştirdik aslında.
Şu kurutulmuş pancar son birkaç yıldır çok acayip popüler oldu.
Hemen bakalım mı? Çok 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 iyi bir atıştırmalık.
Aslında pancar cipsi.
E, e işte pancar cipsi, pardon,
Evet, evet.
Pancar cipsi, evet.
evet, kurutulmuş pancar değil.
Hemen bakalım mı?
Böyle hani böyle davetlerde mavetlerde falan böyle hani çerez niyetine falan veriyorlar.
Aynen. Aynen. Aynen.
Bir de ben pancarı ekstra da çok seviyorum.
Ya. <laughs>
Hani turşusunu murşusunu falan.
Orada da altında da bezelyeli humus var. Üzerinde acı yağ ve yeşil yağ var.
Hmm.
Hı hı.
Ee, orada bir levreğimiz var.
Çok iyiymiş.
Ee, madem Çanakkale'deyiz, o Çanakkale'nin güzel domateslerini kullanalım dedik. Üzerine de e, birazcık roka, birazcık nane kurusu e, hepsini ekledik. Bir kıtır ekmek koyduk.
Burada zaten aslında malzemenin iyisi yeter demişsin.
Ve evet, aynen öyle.
Değil mi? Sade ve şey.
Üzerine bir balık olarak da levrek kullandım.
Çok güzel.
Abi bir şey söyleyeceğim. Güzel iş yani, buradan basıyorsunuz, hem geziyorsunuz hem yiyorsunuz.
Güzel. <laughs> Öyle görünüyor değil mi?
Aynen.
Ya çok güzel, çok iyi ama yani.
Abi ya şimdi bak, ya bak şimdi hani dışarıdan mesleklere bakış hep öyle ya.
<laughs>
Abi güzel be ne güzel gidiyorsun, iki laf indi-
Aa, yiyip içip geziyorsun.
Ya, <laughs>
söylüyorsun, cukkayı indiriyorsun. Hani dışarıdan bakıldığı zaman da öyle abi ne güzel geziyorsunuz, yiyorsunuz, içiyorsunuz, para vermiyorsunuz. Bir de üstüne programı çekip üstüne para veriyorlar falan. Hani kimse me- mevzunun mesaisiyle ilgilenmiyor esasında.
Doğru. Doğru. Aynen. Aynen.
Evet, evet, evet.
Burada da madem dedik Eceabat'tayız, Gelibolu Yarımadası'ndayız. Ee, peynir helvasını kullanalım dedik.
Ay.
Hmm.
Baklava hamurunun arasına peynir helvası koyduk.
Of.
O peynir helvasını da fıstıklı yaptık. Ee, üzerine de yine fıstığı bolca.
Bir şey
<laughs>
Vay vay diyorum.
söyleyeceğim yani ben benim
Vay vay.
<laughs>
mesela benim gibi gırtlağı seven bir adam için mesela tehlikeli bir partner.
Ya. <laughs>
Yani tehlikeli bir partner hani
E ama ben de tehlikeli bir partnerim biraz.
öyle, yani tabii muhakkak ki de yani hani biraz hani biraz
<laughs> Bakma. Biz sürekli birbirimizi yoldan çıkarıyoruz çünkü bir
Aynen.
acaba dedim hani acaba dedim biraz sen daha işin akademisyen tarafında mı takılırsın?
yere gittiğimizde. Ay, ya, ben her tarafa <laughs> ya yeme, içme,
Hani
Evet, bilen kısmı o, <laughs> pişiren kısmı bu ama yiyen kısmı ikisi.
bilen kısım ama yine de görünür de öyle ikisi. <laughs>
çok iyiymiş abi.
<laughs>
Çok iyi. Peki bir şey soracağım.
Pişiren, bilen, pişiren, yiyen.
Ben yanlış bilmiyorsam şimdi humus humus biraz böyle Antakya, Suriye, hani biraz daha Orta Doğu, hani Orta Doğu mutfağıdır.
Evet, doğru. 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 Evet, doğru. Orta Doğu mutfağı.
Ee, hani İsrail'de falan da çok
Evet, doğru.
Hı hı.
tüketiliyor çünkü biliyorum. Ee, hani Çanakkale kerelaka.
Yani şöyle, e, şimdi artık gastronomi ülkemizde çok farklı yerlere doğru ilerlediğinden dolayı aslında lokal olarak iyi şefler ortaya çıkıyor.
Size servis edeyim.
Yani gittiğimiz yerde e, çok böyle dünyalar tatlısı bir Hakan Şef vardı. E, onun humusu bezelyeli yorumlamasından yola
Eyvallah.
Hakan Şef'in yorumuydu aslında.
çıkarak, evet yorumuyla.
Ben size şöyle servis edeyim mi?
E, mesela o nohut kullanmamıştı. Sadece bezelyeden yapmıştı. Biz nohut da kullandık içerisinde. Asıl tarife uyup sadece rengini değiştirmeyi tercih ettik.
Buyurun.
Eyvallah, anladım.
Orada kendi yorumumuzu da bu şekilde kattık.
Efendim programa uygun bir şekilde hani İtalyanların yaptığı gibi şunu şuraya
Evet. Aa!
Ya.
biliyorsun, şunu niye yaptıklarını biliyorsun değil mi abi?
<laughs>
Bunu böyle yapıyorlar çünkü o e, spagettinin sosu o gömleklerine, o e, kıyafetlere bulaşmasın diye böyle bayağı çarşaf gibi böyle şöyle hani bu böyle İtalyan filmlerinde bayılıyorum
Evet. Aynen. <laughs>
Değil mi?
böyle.
Aynen.
İta- İtalya'ya gittiğimizde hani böyle ilk defa gittim İtalya falan. Gerçekten hani peçete demeye bin şahit lazım. Çarşaf var masada.
Çarşaf.
Evet, doğru.
Hani hani bizim de tradition'ımız bu.
<laughs>
Hani bizimkiler de böyle yiyorlar.
Aynen.
Hani, e, hani çünkü şaşırmıştım. Hani bizdeki peçete nedir? Ya kağıttır falan.
<laughs> Ya da böyle önümüzü kapatacağımız.
Ya da, ya da hani paça, hani ne bileyim üstümüze koyarız falan ya.
<laughs> Aynen.
Onun için hani öyle bir şey olunca
Ama evet, onlar da böyle hiç sakınmadan yiyorlar.
Zaten beni kapatacak bir çarşaf yok yani. <laughs>
yok canım yok, vardır abi, muhakkak ki vardır.
<laughs> Peçete.
Tek, tekstil çok gelişti.
Tekstil.
<laughs>
<laughs> Teknoloji ilerledi. Güzel, çok güzel. Domatesler hakikaten tam zamanı.
Tam zamanı. E, değil mi? Önce o şey sezonu geçmeden bol bol yemek lazım şimdi.
Evet.
Çok iyiymiş.
Çok güzel.
Sizin yemekleriniz nasıl?
Yaralıyız bu konuda.
Ya. <laughs>
<laughs> Ben sen demin gelmeden önce onu söylüyordum. Yani benim yumuşak karnım abi yemek. Ben yemek yemeyi çok seviyorum.
Vallahi çok ilginç.
Yemek yemeyi çok seviyorum. Ee, yemek yerken hatta şeyi de seviyorum mesela hani bizim ailede öyleydi mesela. Yemek biterdi, hemen sofra toplanmazdı.
Hmm, ne güzel.
Toplanmazdı bizde abi. Hani böyle oturalım, bir de demin örneklediğim gibi İtalyan ailesi gibi herkes bağırarak konuşuyor sofrada.
Oh.
<laughs>
Herkes bağırarak ve bir süre sonra şey oluyorsun. Abi yemek mi yedik, dayak mı yedik belli değil falan. Hani seviyorum ben yemek yemeyi. Hani demin onu söyledim Ebru'ya hani yemek için yaşamıyorum.
Evet.
Yaşamak için, hayatta kalmak için yemek yiyorum. Hani bazen iş yoğunluğundan yemek yemeyi unutuyorum falan ama e, yemek yerken de hani yediğim o yemeğin benim için çok keyifli olması gerekiyor. Bir sıkıntım var, hızlı yemek yiyorum.
Ha, o bende de var.
E, o çok büyük, hani onunla çok dalga geçiyorum mesela hani eşim diyor ki ya çok hızlı yiyorsun.
Ha.
Biraz daha mı yavaş yesen falan. Önümden çalacaklar diye korkuyorum galiba.
<laughs>
O yüzden bir önce bitireyim, tabakta duracağına midemde dursun.
Kibarca uyarıyormuş işte.
Bu çok güzel ya falan diye.
Yani dolayısıyla hani o, o bir sıkıntı, onu o konuda kendimi ehlileştirmem
<laughs>
Peki yapabiliyor musun
gerekiyor.
Evet.
abi?
Şeyde yapıyorum. Hani bir eş dost,
Ha.
uzun sofralar kuruldu, sohbet, lak lak, muhabbet falan, orada eyvallah.
Oh. Oh. Ha.
Ama tek başımıza hani karımla beraber evden yemek yiyeceğiz ve işimiz var, çıkacağız. Bir an önce bitirelim, çıkalım, işimizi görelim gibi böyle bir saçma bir paniğe düşüyorum.
Ha.
O tamamen benimle alakalı bir şey.
Aslında sindirim için en e, zararlı şey.
Abi peki sen uzun zamandır e, televizyon dizilerinde, sinema filmlerinde rol aldın.
Evet.
E, ve unutamadığın...
Abi niye dili geçmiş zaman kullanıyorsun? Emekli mi oldum, haberim yok.
Yok hayır. <laughs> Değil. Yani almaya da devam ediyorsun aslında.
Ay alıyorsun.
Doğru söylüyorsun. Hayır, hayır. Bugüne kadar oynadığın e, rollerde böyle unutamadığın, hayatında çok büyük iz bırakan...
Ya ben, benim yirmi yedi yıllık profesyonel bir
Aynen.
Çok güzel.
aktörlük hayatım var. Televizyon, sinema, tiyatro, e, sunuculuk, moderatörlük falan filan.
Evet. Evet.
E, tiyatroda hani biz iki bin senesinde e, Üçüncü Türden Yakın İşler diye bir oyun yapmıştık. Şu anda o, e, Amerika'da yaşıyor, Los Angeles'ta yaşıyor. Uğur Uludağ'ın yazıp yönettiği Hakan Bilgin, Ece Uslu, Deniz Pulaş, Murat Akkoyunlu, Gülden Avşaroğlu. İşte Ece Uslu bir diziye başladı, onun yerine Ceyda Düvenci geldi. Ardından Gülden Avşaroğlu ayrıldı, onun yerine Petek Güney.
Olaydı canım, hatırlıyorum. Tabii tabii.
Yani biz hani dört sene e, kapalı gişe e, oynadık.
Müthişti. Evet.
Hıncal abi bizim çok e, devamlı seyircimizdir. Ne yapıyorsunuz, canım sıkıldı. Oyuna geliyorum. Ben biraz, benim biraz gülmeye ihtiyacım var falan deyip gelirdi mesela.
Ya.
Çok hani ev, ev, Akatlar Kültür Merkezi'nde oynadığımız için
Aha.
Evet.
onun da evi oraya çok yakındır. Atlar gelirdi. E, orada oynadığım benim işte <clears throat> Uzaylı e, oynadığı bir karakter vardı. O çok eğlenceli, çok keyifli bir roldü. Dört sene kapalı gişe oynadık abi. Yani hani hatta şunu söylüyorduk, terbiyesizce merdivene falan bilet satıyorduk.
Büyük başarı.
Hani tiyatrolar boş oynarken e, merdivene falan bilet satıyorduk.
Aa. Peki abi hayatının kırılma noktası neresi oldu? Nerede hayatın böyle bir yön değiştirdi? Olur ya insanların hayatında birkaç tane de olabilir bu.
Şöyle, şöyle var esasında öyle bir kırılma noktam. Yani esasında bu mesleği seçmemdeki en büyük e, sebeplerden bir tanesi. Sen bilirsin, Kurtuluş'ta, Kurtuluş doğumluyum ben. Hani sen bilirsin dediğim hani çok eski tanışıklığımızdan değil. Bomonti'de yaşadığı için söylüyorum. Yoksa biz daha önceden tanışıyormuşuz. Şimdi Kurtuluş'ta oturuyordum ve Kurtuluş İlkokulu'na gidiyordum ben. Beşinci sınıfta e, sınıf öğretmenimiz dedi ki, e, çocuklar dedi bana beş tane e, arkadaş lazım hafta sonu. O zamanlar Nejat Uygur Tiyatrosu'ydu. Pangaltı'ndaki sonra Dormen Tiyatrosu olan e, bina. Teşrifatçılık yapacak dedi e, şeyde, tiyatroda. Teşrifatçılık ne ya falan dedi.
Nedir o? Evet.
Yer göstericiye teşrifatçı deniyor.
Ha, teşrifatçı değil.
Ama sinemalarda hani böyle bakarlar, sana yerine verir, sana yerini gösterir, sen de bir bahşiş verirsin. Teşrifatçı olmak. Allah Allah, e, tamam falan hani dedim hoca hani beni yaz yani aktivite mi yaz beni ya hani hiç önemli değil. Ben çok teşekkür ederim.
Buyurun. Bu arada.
Cumartesi pazar iki gün boyunca işte cumartesi çocuk oyunu, cumartesi matine, suare, pazar çocuk oyunu, pazar matine, matine altı oyun seyrettim orada. Ben altı oyunda böyle yer gösterdim falan ve ben böyle Nejat Uygur'u falan böyle, böyle salyalarım böyle, böyle, böyle akarak seyrediyorum falan.
Vay.
Ve ben dedim ki benim bu işi yapmam lazım.
Allah rahmet eylesin.
Çünkü Nejat abi müthiş bir tuluat ustasıydı rahmetli. Hani mekanı cennet olsun. Ee, bir espri yapıyor, bütün salon vaa diye gülüyor falan. Ve ben böyle hipnotize oldum. Dedim ki bu acayip bir şey. Bu acayip bir meslek. Bu acayip bir haz. Ben bunu istiyorum dedim. Benim esasında aktörlüğü seçmemdeki en büyük e, dönüm noktası, belki de kırılma noktası odur.
Lütfen bu arada ama bu çok büyük haksızlık yani.
Bir şey söyleyeceğim.
Bu büyük haksızlık
Yani aynen.
Abi bir şey söyleyeceğim.
oldu.
Şimdi bak buraya geldi.
Bunu bir tadına bakman lazım.
Hani böyle sana anlatıyorum, anlatıyorum, anlatıyorum. Bu arada kafayı bir çevirdim, gitmiş yüzde ellisi.
Yok.
Bir şey ama öyle şimdi paylaşıyoruz.
<laughs> Ama işte ya.
Vay arkadaş ya.
<laughs> Format gereği.
Burada hızlı davranmayan aç mı kalıyor abi, anlamadım ki ben.
Öyle bizim yanımızdaysan biraz öyle.
Ona biraz alışacağız.
Bu arada
Peki bunun içinde don, bunun içinde dondurma falan mı var? Yok.
Ee, kaymak var.
Kaymak var ha, dondurma.
böyle sütlü Nuriye desem değil,
Aynen.
Evet.
baklava <laughs> desem değil, bir peynir helvası falan.
Evet, biraz sütlü Nuriye tadında bir görünüş falan.
Of, ay.
İşte neler neler. <laughs>
Efendim ee, el, ellerinize sağlık şimdiden.
Parça daha alayım ben. Gerçekten güzel olmuş. Eline sağlık, çok güzel olmuş.
Afiyet olsun. Afiyet olsun.
Fıstıktan da kaçınmamışız maşallah. Bolca.
Şuraya malzemeden de kaçınılmamış.
Ya afiyet olsun.
Arkadaşlar valla vermek isterim ama bana kadar.
<laughs> Hakikaten güzel. Of.
O peynir
Abi çok iyi.
Of ama çok büyük haksızlık.
helvasıyla kaymağın uyumu, fıstığın uyumu.
Çok iyi. Çok iyi. Bir de ben
Hepsinin uyumu.
Hepsinin uyumu değil mi?
Hepsini uyumuş.
Aynen, aynen.
Aha, eyvah.
ben bir de yani hani baklava seviyorum ama hani baklava yeşil olduğu benim için çok daha önemli oluyor.
Ya.
Çok daha ben hani o fıstığı çok acayip seviyorum yani.
<laughs> Afiyet olsun.
Ellerine sağlık abi.
Vay, eline
Afiyet
Çok iyi.
sağlık gerçekten.
olsun. Afiyet olsun.
Bugün buraya geleceğim diye spora gitmedim.
Tatlı imzayı attı.
Bu şu demek, yarın iki seans yapmam gerekiyor. Gerçi balıkta çok bir sıkıntı yok diye düşünüyorum.
Çok tabii.
Yok yok yok, gayet gayet.
Sadece şundan dolayı.
Evet.
Bir de bizim bir çağrışım bölümümüz var.
Hayırdır? Daha ne çağrıştırayım ya?
<laughs>
Bütün, bütün geçmişimi döktüm abi.
Üç tane bir şey soracağız.
Buyurun.
Öyle bir şey
Eğer.
Nereye uzanmam gerekiyor?
ya. <laughs> Öyle bir söyledin ki hani yani.
Benim şu, herhalde şuraya uzanasam, uzanayım ben şuraya. Çocukluğuna dönüyoruz senin diye.
Öyle bir yumuşatarak söyledi ki işte öyle.
Ya işte üç tane. <laughs> Ee, sahne.
<laughs> Arada.
Vazgeçilmezim.
Sofra.
Ee, çok keyif aldığım bir yer.
Aa, motosiklet.
Of. En büyük tutkum galiba.
Ya.
Vay.
En büyük tutkum.
O derece.
Ee, yani hep onu söylüyorum. Allah sağlık verdiği sürece, elden ayaktan kesilmediğim sürece, bir kaza yaşamadığımız sürece
Allah korusun.
İşte. Allah korusun.
e, hep üstünde olmak istediğim bir şey.
Allah korusun.
Son olarak da benim de çok sevdiğim Eşkıya.
Aa, Eşkıya e, benim ilk sinema filmim. E, yani çok acayip bir deneyimdi benim için.
Yosi iyi ki geldin. Çok keyifliydi, çok güzeldi.
Aman teşekkür ederim. Sağ olun, çok mersi.
Evet, teşekkür ediyoruz. İyi ki geldin.
Sağ olun, çok teşekkür ederim. Yani sizin sayenizde de hani çok uzun zamandır ben bu tarafa gelmiyordum. E, Florya taraflarına falan.
Evet.
Dedim ya, karşının taksisiyim ben.
<laughs> Doğru.
Karşı.
Ee, gerçi şu anda üç senedir Etiler'de oturuyorum.
Bu vesileyle.
Levent tarafında oturuyorum. Ha, bu taraf falan hani Menekşe plajını falan görmeyeli yıllar var böyle.
Evet.
Burası çok keyifli bir restoran.
Evet öyleymiş.
Çok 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 güzel.
Hani hatta gelirken şoför arkadaşa şey dedim yani Florya'ya gidiyoruz. Stüdyo mu? Nerede stüdyo mu var Florya'da falan?
<laughs>
Yok abi restorana gidiyoruz dedi. Hayır dedim, tamam okey. Çok teşekkür ederim. Çok
İyi ki
Buranın yemekleri de çok
keyifliydi.
geldin.
başarılı.
Evet.
Öyleymiş.
Mutfakta da Aziz Şef var. Ee, Aziz Şef'in yemeklerini de bir gün mutlaka birlikte yiyelim.
Evet.
Öyle mi?
Aynen.
Ayrıca yine davet ediyoruz.
Tamam peki,
Evet, anlaştık.
İyi ki geldin.
teşekkür ederim. Sağ olun.
İyi ki geldin.
Teşekkürler.
Ee, o zaman ben e, şu son lok lokmamı e, yerken herhalde siz de programı kapatacaksınız diye
Afiyet olsun. Afiyet olsun. Biz de program
Aynen öyle.
düşünüyorum.
<laughs> bu esnada.
<laughs> Gelecek hafta görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Görüşmek üzere.